Yenbaği en ya'leme. Resulullah buyurdu ki şunu bilin. Enne şehre Ramazane şehrun azimun. Bu efendim birkaç tane hadis-i şerifin özetidir bu. Efendim Tirmizi'de rivayet edilir. Ramazan-ı Şerif çok büyük bir aydır. Ve kullu ibadetin nafile minas salati ve zikri ve sadaka. Ramazan-ı Şerif'te nafile dediğimiz e, akşam namazından sonra evvabin, sabahları işrak, sonra kuşluk namazları. Bildiğiniz şeyler, onlar ayrıntısını inşallah e, dinlersiniz. Tesahharu fe inne fissahur bereke. Sahur yapın gece. Gece kalkılması, hiçbir Allah dostu, hiçbir veli gece yatmadı. Hazır kalkmışız. Ramazan-ı Şerif. Alalım abdestimizi, kılabildiğimiz kadar gece namaz kılalım, teheccüd. Ondan sonra sahurumuzu yaparız. Efendim bu konuyla alakalı şunu da söyleyeyim. El iftaru bit temri sünnetun. Ni'mes sahur et temr. Yani sahur hurmayla ne kadar güzel. Hurma en nahl ammetü beni Adem. İnsanoğlu mesela şimdi bir adam bir bina yapacağı zaman ham madde. Onun demirini Adem Aleyhisselam onun hamurunun bir kısmından Ebu Davud hadisidir. Efendim hurma ağacı yapılır. Hurma ağacı yapı itibariyle çok ilginçtir. Ağaçlar içerisinde insana benzeyen aynı hurmadır. İnsan bütün bedeni yukarıya çalışıyor. Yedi tane burada, yedi kat sema misal, iki göz, efendim iki, bu, bu, iki tane kulak, altı, bir de ağız yedi. Yedi kat sema gibi. Yedilerde böyle incelikler var. O da uzun bir meseledir. Şimdi yani bütün meyve burada tabiri caizse. Hurma da aynı. Gidiyor gidiyor. Aynen böyle kafa misali iki yüz elli kilo hurma o tepede. Bütün ağaçlar alttan kesersen kuruyor. Hurmayı üstten kesersen kuruyor. Aynı insan gibi. İnsanı alttan kesersen bir şey olmuyor. Üstten kesersen he, gidiyor. Hurma da öyle. Daha ilginç bir şey söyleyeceğim. Hurma ağacı efendim e, yani kurak bölgelerde olduğu için bütün dalları aynen böyle e, oluk gibi. Hep suyu içeriye alır. Hurma kütük değildir. İçerisi liflerle dolur. İnsanın damarları gibi. Yaktığınız zaman yanmaz. Günlerce çisil çisil yakamazsınız yani. Ee, insanın yapısına çok benzer. İlginçtir. İnsanın vücuduna lazım olan ne kadar etken varsa o hurmada var. Onun için Resulullah ne buyuruyor? Sahurda hurma yiyiniz. Ne kadar güzel bir yiyecektir. Gün boyu vücut dengesini sağlar. Lazım olan etkenleri bulur. on iki on üç saat, on beş saat aç durdun. Akşam da yediğin zaman akciğer, karaciğer, vücudun lazım olduğu etkenler el iftaru bit temri sünnetun. Hurma meselesinde parantez içerisinde anlatmış oldum özet olarak. Böyle bir mesele de var. Şimdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yani Ramazan-ı Şerif'teki nafile ibadetler, nafile dediğimiz farzın dışındaki ibadetler tüsavi edâ feriza fîmâ sivahu. Ramazan'ın dışında farza denk geliyor. E şimdi yatsıyı kılacağız. Yatsıyı kılacağız. Ve men edda ferizeten fî, Ramazan'da bir farz yerine getiren kemen edda seb'ine ferize fîmâ sivahu. Ramazan'ın dışında yetmiş tane farza denk gelecek. Yani bildiğiniz yetmiş tane veya ilim meclisi farzdır. Bu ilim meclisinin efendim biz elhamdülillah Ramazan-ı Şerif ilk gecesi Rabbim nasip etti. Efendim ben İstanbul'dan geldim, başkentimiz Ankara'ya bu programı yaptım, gittim. Bir daha geldim, bir daha gittim, bir daha geldim, yetmiş defa. Aynen böyle gerçek olarak düşünmek lazım.
Bir kıssa aklıma geldi. Hızlı anlatayım. Padişahın bir tane hikaye bu ya. Uzun hikaye anlatana, kıssa anlatana dedi ödül vereceğim. Biri geldi iki gün gece gündüz. Padişah uyuyor. İki gün ayakta mı duracak? Adam anlatıyor. Dediler bu kesin birinci. Öbürü on saat, öbürü üç saat, iki saat derken en son birine sıra geldi. Adam iki dakikada birinci oldu. İki dakika ha. Nasıl? Dedi ki padişah, Yusuf Aleyhisselam döneminde efendim yedi sene bolluk oldu. Bolluk döneminde Yusuf Aleyhisselam hububatı depolara koydu. yedi sene kıtlık olunca onları dağıttı. Fakat o hububat depolarından birine bir karınca gedik açtı. Şimdi burası önemli. Bir karınca geldi, bir buğday aldı gitti. Bir karınca geldi, bir buğday aldı gitti. Başladı tekrar etmeye. Bir karınca geldi, bir buğday aldı gitti deyince padişah yeter dedi. Ne karınca biter, ne buğday biter dedi. <laughs> Anladın mı? He, adam birinci oldu. Haklı. Şimdi yetmiş defa ya böyle düşün. Çok kazandıracak bir zaman dilimine geldik. Onun için yani buradaki mesela şimdi kılacağımız önümüzdeki cuma yetmiş tane, elli iki hafta yetmiş tane ne yapar? Bir buçuk sene, şaka değil. Çok kazanacağız. Onun için şu Ramazan-ı Şerif'e ilk geceden bir sağlam bir temel atalım inşallah. Yani nafile ibadetleri de kaçırmayalım.